Herkese günaydın arkadaşlar. Yeni bir günden yeni bir vlogumuza hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Şöyle tripodumun ışığını bir düzelteceğim hemen. Ben ne yaptım? <coughs> Ben hazırlandım çünkü bir tanıdığımızla, bir yakınımızla buluşacağım. Çünkü doğum günü arkada kahve yaptım bu arada. Doğum gününe gelememişti ama hediyelerini yollamıştı. Dışarıda dedik hem çocuklar okula gideceği için hem dedik dışarıda kahvaltı bir şeyler yaparız. Bakalım nerede oturacağız tam bilmiyorum ama bakacağız. Yiğit'i bıraktıktan sonra hemen görüşeceğim. Şöyle de giyindim. Vallahi şöyle bir kahverengi gibi kazak giyindim şöyle. Hava bugün yağmurlu ama saçımı artık toplar mıyım birazdan geri şey yapar mıyım bilmiyorum. Fazla bir şey yapmadım. Ona da böyle ufak tefek bir şeyler koydum. Çünkü doğum gününe gelememişsiniz biliyorsunuz. Onun için şöyle iki paket Yiğit'in hani doğum gününde verdiğim hediyeliklerden. Ondan sonra hani teşekkür için hem de ona o şey olmadı. Yiğit'in bu kurabiyelerden. Bunlar arkadaşlar 2 ayda dursa, 3 ayda dursa hiçbir şey olmuyor. Çünkü şeker hamuru ve hamuru hani böyle yumurtadan şeyden olmadığı için bir şey olmuyor. Ondan sonra şöyle çikolata almıştım. Şöyle parlamasın. Bir de şöyle şekerler aldım. Şöyle arkadaşlar. Bu şekil hani maksat hem teşekkür için yine hediye verdi hem de dedik dışarıda bir oturalım hani kahve mavi bir şeyler içelim, kahvaltı türü hani yapalım bakalım. Zaten böyle Bäckerei'ye falan bakarız. Hani böyle Bäckerei türü falan otururuz hani. <coughs> Ama yağmur olduğu için bunu bir torbaya daha böyle geçireceğim ki şey olmasın. Şimdi orada fazla çeker miyim bilmiyorum. Çünkü arkadaş hani diyelim tanıdık zaten. Akraba da zaten arkadaşlar. Kamerama belki çıkmak ister istemeyebilir. Genellikle çoğunlukla <coughs> çıkmıyorlar zaten ama böyle hani ne yediğimizi ne içtiğimizi gösteririm hani. O yüzden şöyle hazırlandım. Bir makine çamaşır yıkanıyor. Onu da sereceğim. Saat daha şu an 7.30 arkadaşlar. Ben hemen dedim bir hazırlanayım. Ondan sonra da Yiğit'i bırakırım. Bir de Yiğit'in bugün şey var. Resim günü var. Normalde 5. aydaydı. 5. ayda Yiğit çekilememişti. Öbür çocuklar hepsi çekilmişti hani çekilenler. Bu sene neyse bir daha şimdi yapıyorlar gene. Hani Noel herhalde süsleriyle olacak galiba diye tahmin ediyorum. O yüzden Yiğit'i de güzel giyindireceğim. Onun da kıyafetlerini ayarladım. Alt pantolonu hani rahat şey giyindirim de hani üst şeylerinden. Dedim böyle hani güzel çıksın resimde ki alalım. Çünkü genellikle böyle yerlerde Yiğit güzel çekiniyor. Ne yalan söyleyeyim. O yüzden de arkadaşlar Yiğit'i de giyindirir, hazırlarım güzel. Ondan sonra bir gün resim. Artık normalde şimdi tatillerde geliyor ya, bu sene yetişir mi resimler bilmiyorum. Resimler düştükten sonra sayfa hani kodu veriyorlar. Koddan da biz seçiyoruz hani hangi resim istiyorsak, hangi şeyi istiyorsak zaten bir tanesi Kindergarten'dan hediye oluyor grupça olanı hani. Ondan sonra da arkadaşlar geri resimlerini ben seçeceğim. Yiğit'in alacağım tabii ki de. Çünkü bu sene çekinememişti. Alayım hem de o evimize koyalım. Onlar da var. O yüzden Yiğit'i güzel giyindireyim arkadaşlar. Ondan sonra tekrar görüşelim. Dediğim gibi şöyle hazırlandım. Hazırım. Bakalım. Nerede otururuz, nerede yeriz, içeriz bilmiyorum ama bakalım arkadaşlar. Hadi görüşürüz birazdan. Arkadaşlar biz kahvaltı yerine geldik. Şöyle menü. Biz şimdi kahvaltı yerine geldik arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Arkadaşlar Yasmin'le geldik. Şu kahvaltı seçeceğiz şimdi. Bir kahvaltı seçelim. Tek resim falan çekerim. Evet arkadaşlar şöyle şimdi kahvaltımızı yaptık. Toparlanıyoruz. Çarşıya doğru gideceğiz. Hı. Hı. Ondan sonra çarşıda bir tur atarız, sonra da gideceğiz. Çünkü Yiğit'i alacağım. Burası güzelmiş, beğendim. Hatta Süleyman'la da gelebilirim arkadaşlar. Bak Sezam kafeye geldik. Familienbäckerei Özdemir'miş. Güzel. Hani oturma yerleri falan güzel. Evet arkadaşlar biz şimdi Yasmin'le bir de dedik ki kahvemizi içelim. Ondan sonra şöyle bir de kahve biraz dolaştık. Şimdi dedik bir kahvemizi içelim, bir latımızı içelim. Ondan sonra da dedik hepimiz, ben Yiğit'i almaya gideceğim. O da <laughs> evine gidecek. Ama o bir şey sormaya gitti. Valla bayağı bir dolaştık ettik. Kahvaltımızı yaptık. Bol sohbetimizi ettik. Çok güzeldi. Şimdi şöyle kahvemi de içeyim. Latte aldım ben. Bir gelsin bakalım. Bir soruyor Yasmin. Bir bakalım arkadaşlar. Şöyle güzel bir vakit geçirdik. Ne yalan söyleyeyim. Çok teşekkür ederim kendisine. Bir de bana çiçekler almış. Hani çiçeklerimi de göstereyim size buradayken. Bakın. Bir de şöyle bana çiçek almış getirmiş. Çok teşekkür ediyorum kendisine. Boş gelmemiş. Ben de hediyemi verdim kendisine. Hem bize gelemediği için hem de hani doğum gününe böyle tatlılar şeyler koymuştum. Şöyle çiçeğimi falan. Çok güzel arkadaşlar. Çok teşekkür ediyorum kendisine. Bakar mısınız? Evet arkadaşlar ben eve geldim. Hatta Yiğit'e yemek pişiriyorum. Nuggetslarını pişiriyorum. Şöyle sebze çıkarttım bir de. Sebze yemeği yapacağım. Bir de makarna yapacağım. Süleyman dedi makarna olsun bugün dedi. Hep et et et. Onun için Makarna yapacağım. Şuraya suyunu da koyayım. Hani makarnanın suyunu da koyayım. Saat şu an 1.30 mu olması lazım. Hatta 1'i 40 geçiyor. Bayağı bir oldu aslında arkadaşlar. Şuraya makarna suyunu koyacağım hemen. Şöyle makarnayı da haşlayayım. Sebzeyi de hemen hazırlayacağım. Ona sadece ne koyuyorum? Salça koyacağım. Sarımsak tozu falan katacağım. Zaten bu böyle donmuş buzlukta hani garnitürler oluyor arkadaşlar. Onları kullandım. Bir gün böyle olsun. Valla çok güzel zaman geçirdik Yasmin'le. Hatta çiçekleri de hemen suya koydum bakın. Çiçekler çok güzel gerçekten de. Kokmuyor, kokuyorlar mı? Biraz çok değil ama çok güzeller. Bakar mısınız arkadaşlar? Çiçeklere bayıldım. Hemen suya da koydum ki şey olsun. Bunları birazdan bir küçük bir vazo bulmam lazım. Çünkü bu çok büyük geldi. O yüzden böyle küçük bir şey bulacağım. Hani sapları uzun değil çünkü. Ondan sonra Yiğit'e de şunu almıştım. Bakın böyle. Yiğit de çok sevindi. Hatta bu arada arkadaşlar bir yandan Yiğit'e nuggets pişiriyorum ya. Şunun iki ucağını açmışım. Yiğit bugün resim çekileceğiydi biliyorsunuz. Çok güzel çıkmış diyorlar ama ben bilmiyorum tabii ki. Daha şöyle şey verdiler. Şöyle Yiğit'in adı yazıyor. Bu mesela Yiğit'in kodu oluyor. 48 saat içinde diyor hani görebilirsiniz diyorlar. Bir tane resim onlardan olacak. Herhalde şey olan o gruptaki olan oluyor galiba. Hep birlikte çekiliyorlar ya. 2 gün çekilme vardı. Ben normalde 11'ine yazmıştım Yiğit'i. Yani yarına yazmıştım. Ama bizim yarın termin olduğu için yani Yiğit anaokuluna gitmeyecek çünkü. O yüzden bugüne istemiştim. Tek gruptan Yiğit çekildi bugün. Öteki gruplarla beraber. Hani ben rica etmiştim. Çünkü Yiğit hani çekilsin diye. O da öğretmene dedi ki Tuğba öğretmen, hem Türk öğretmeni var hem de bir tane yabancı var arkadaşlar Yiğit'in. O kadar güzel pozlar vermiş ki Yiğit dedi. Çok güzel resimleri çıktı dedi. Çok merakla da bekliyorum gerçekten de. Acaba resimleri nasıl çıktı Yiğit'in? Bir gün güzel de giyindirdiydim oğlumu zaten. Resimleri de göreceksiniz. Bir gün zaten sınıfa giriş yaparken bile hepsi ooo Yiğit dedi ne kadar şıksın. <laughs> Çünkü her zaman böyle rahat şeyler giyindirip gönderiyorum ya Yiğit'i. Bugün öyle oldu. Bakalım resimler 48 saat diyor. Sayfaya girdim daha düşmemiş. Kendimi kaydetmem lazımdı sayfaya. Hemen kaydettim. O arada Yiğit'e de yemek pişiriyorum. Ondan sonra şimdi sebze yemeğimi de atacağım arkadaşlar.
Yani o yüzden bunu buraya taktım. Çünkü bu çok önemli. Bakalım nasıl olacak. Göreceğiz nasıl çıkmış. Çok merak ediyorum. Resimleri eğer çok güzellerse, hepsi dedikleri gibi güzelse eğer, hepsinden birer tane, ikişer tane alırım zaten. Bir de böyle eğer ki yetişirse pasaportu çıkacak Yiğit'in bu ayın sonu. Hani 6 yaş olduğu için değişmesi lazım. Çünkü Yiğit'in pasaportunda daha bebeklik resmi var. Göstermiştim hatırlıyorsanız. O yüzden hani pasaportu değişecek resmi ayın sonunda. Eğer ki pasbildalar yetişir mi bilmiyorum ama yetişmezse çekilmeye gideceğiz. Bakalım. Yetişir yetişmez işte bilemiyorum, onu tahmin edemiyorum. Bir de Feiertaglar geliyor ya, bilmiyorum. Belki de yetişebilir de yani, belli de olmaz. Bakalım. Normalde Yiğit resim çekilirken gerçekten de resim <laughs> çekilmesini seviyor. Vallahi neyse. Ben bir Yiğit'in şunu vereyim. Ondan sonra bizim yemekleri de hazırlayayım arkadaşlar. Bir gün böyle biraz şey oldu ama sizi fazla kameramı açmadım. Çünkü rahat rahat vakit geçirdik arkadaşımla hani. Arkadaşım benim zaten akrabamız oluyor zaten de. Hani güzeldi vallahi. Keyif yaptık. Şöyle yapayım. Ondan sonra da arkadaşlar yemekler piştikten sonra size yine göstereyim. Arkadaşlar şöyle makarnam hazır. Şöyle salçaladım. Sebzem de hazır şu şekilde. Yemekler hazır. Şöyle hemen Süleyman'a biraz tabak hazırladım. Şu şekilde hazırlıyorum. Çünkü Süleyman gidecek, çalışacakmış. O yüzden ona hemen şöyle hazırladım ki hafif atıştırsın hemen. Şu şekilde makarnamız sebzeli hazır.
Vallahi arkadaşlar daha ütümü yapıyorum. Yiğit'in kıyafetlerini hallettim. En önemlisi zaten Yiğit'in kıyafetleri. Onunki bitti mi tamamdır. <laughs> Çünkü ben her zaman diyorum çocukların kıyafeti olsun diyor. Çünkü hepsini ütülediğim için hani bizimkiler hani fazla olmuyor ama en çok Yiğit'in oluyor. Çünkü anaokuluna da gittiği için hani Kindergarten'da ister istemez kirleniyor. Aşırı kirleniyor Yiğit arkadaşlar. Hani temiz bir çocuk. <laughs> Ya da erkek çocuklarım öyle oluyor bilmiyorum ama hani şey oluyor. O yüzden bir de ütüm birikmişti zaten de. Biliyorsunuz doğum günü haftası yatılı misafirlerim de vardı. Yetiştirip yapamadım hani. Yoksa yapacaktım hani gün içerisinde ama yapamadım, yetiştiremedim. Yiğit keyif yapıyor. Yumurta açıyordu ama açayı birleştiriyor herhalde galiba. O oyun oynuyor. Hatta duşunu banyosunu da aldı. Ben de şu ütümü yapayım. Ondan sonra valla bir çay demleyeceğim. Ütümü yapayım ama önce bir hemen evi falan süpürürüm. İster istemez ütü yaptığın zaman toz çıkıyor haliyle. O yüzden hemen evi falan süpürürüm. Ondan sonra da çay keyfine geçerim arkadaşlar. Otururuz valla, birazcık el işimi yapayım. Dün akşam biraz ördüm. Battaniyemi devam yapıyorum. Yaklaşık neredeyse 2 haftadır yapamıyorum. Evde <laughs> misafir vardı, hazırlık derken bayağı ördüm ama yani bayağı da yaptım. Bugün yine oturur devam ederim. Ama şu ütülerimi bir bitireyim ki rahatlayayım. Hani bunları ben katlamıyorum çünkü askıya astığım için arkadaşlar. Hani ondan sonra ayın sonuna da belki abimler gelecekmiş yeğenimle. Hani abimler gelecek. Yiğit'in doğum günü hani gelemedikleri için. Hani tam belli değil daha ama geleceklermiş. Ben de dedim ki onlar gelmeden bu hafta değil de haftaya falan bakayım bir ayarlayayım. Dedim Şükriyeciğime gideyim. Hani onlar gelmeden. O yüzden ayarlayayım bir kendimi. Bu hafta Yiğit'in bir terminini halledeyim de yarın terminimiz var çünkü okul için. Hani onları bir ayarlayayım. Abimgil de tam kesin gelecek gelmeyecek belli olmadığı için. O yüzden hani Şükriyeciğime günü birlik gidip gelirim zaten. Ne zaman geleceklerini bilmediğim için. Ama hani okul tatillerini bekliyorum vallahi, ne yalan söyleyeyim. Daha rahat olur. Hani hafta içi de o zaman gidebilirim. Hani hafta sonunu beklememe gerek yok. Çünkü çocuklar okulda olmayınca daha rahat oluyor. O yüzden dedim bir okullar tatillere girsin. Şu haftaya son zaten. Tatil oluyor gene. Onun için haftaya bir şekilde bakayım. Hani abimler gelmeden onlar yılbaşı falan gelmek istiyorlar herhalde. Öyle dediydi abim. Yeğenim de gelecek. Yani sadece ikisi gelecekler. Çünkü yenge çalışıyor. O yüzden.
Bakalım. Bir şey olmazsa hani gelmeye niyetleri var. Çünkü Yiğit'in doğum günü hani onlar gelemediğinden dolayı. Ya işte Almanya'da böyle arkadaşlar aslında. Neden derseniz istediğin zaman böyle izine hemen çıkamıyorsun. Pat diye olmuyor. İstediğin gibi olmadığı için zaten bizimkiler hepsi bölük bölük <laughs> geliyor. Hani yani olmuyor. Yani istediğin şey olmuyor. Yiğit bu arada yoğurt yiyor. Bu ara şeyleri çok seviyor. Onlardan yiyor arkadaşlar. Artık yine değişik değişik şeyler tattırıyorum. Mesela şöyle bunun Fruchtzwergisi var. Hani şu şişede pet gibi olanlar var ya böyle. Onları seviyor, yiyor. Hani. Bir de Paula yiyor çikolatalı olanı. Hani. Ha, Süleyman işe gitti. O yok. Az bir şeyler atıştırdı. Hafiften hemen dedi orada da yerim ben dedi acıkınca dedi. Dedim iyi sen bilirsin, benim için fark etmez. Vallahi bir de zaten tek kendimi ütüye verdim. Ütülerimi halledeyim. Ondan sonra da oturacağım arkadaşlar. O yüzden şu ütümü bitireyim. Ondan sonra otururken çayın başında görüşelim bence. <laughs> Evet arkadaşlar, şöyle karşınıza geçeyim dedim. Valla çayımı da demledim. Şurada bakın çayımı da yaptım. Şöyle kendime biraz bir şeyler de çıkarttım. Vallahi Yiğit de yerse Yiğit'in de var burada bir şeyler. Şöyle battaniyemi devam dedim. Öreyim arkadaşlar. Bayağı da ördüm aslında. Şöyle bakın bayağı da yaptım. Hatta dün şu sarılıyı yapmıştım. Bitirdim. Böyle parça parça yapıyorum ben. Bunları sonra birleştireceğim. O yüzden hani parça parça yapıyorum. Şimdi MasterChef'i açtım ama daha özeti. Saat şu an arkadaşlar 7.30 gerçi şimdi yeni bölümü başlar. Ha, başlamış bile. <laughs> Arkadaşlar anca ütümü bitirdim. Gerçekten saat şu an 7.30 çünkü. 2, 4, 6, 8, 9. 10. parça da burada arkadaşlar. Valla bayağı da yapıyorum. Şimdi oturacağım. Devam öreceğim. Ondan sonra hem çayımı hatta olmuş bile arkadaşlar, arasında kalmış. 10 parça yapmışım. 11.yi örüyorum. Yani daha da yapacağım. Çünkü böyle renkli renkli koltuğumun üzerine istiyorum böyle battaniye. Otururken hani artık bunu yavaş yavaş bitiririm de zaten ben. Bayağı bir yaparım. Çünkü kenarlarında farklı yapacağım, öreceğim. Aynen şu şekilde. Sarılı da çok güzel durdu. Sarı ipi de annem bıraktı giderken. Biliyorsunuz yeğenime hani hırkasını bitirdi. Birleştirince bana resmini atacak. Hani sizlere göstermem için. Onun ipini bıraktı, kalan ipini dedi kızım dedi al dedi şey battaniye hani şey yaparsın devamlı. O yüzden daha iplerim var. Hani bunları öreyim. Bakalım. İşte yapıyoruz yani böyle oturdukça örüyorum arkadaşlar. Hem böyle nasıl diyeyim oyalanmak hem de güzel oluyor. Yani ben seviyorum hani yapmasını, ne yalan söyleyeyim. Şu şekilde yapıyorum hadi bakalım. Bu da hardal rengi çok güzel. Bu çok hoşuma gitti zaten. Hani böyle şekil yapıyorum işte. Bir şeyler yapıyorum işte yani arkadaşlar. Bakın bu da güzel. Böyle yakından göstereyim nasıl olduğunu. Şu şekilde oluyor hani.
Şöyle size göstereyim dedim hani şöyle şu şekilde. Vallahi arkadaşlar bunu şimdi oturur devam örerim. Ondan sonra da bugünlük bizden bu kadar diyelim. Birazdan 7'de yatırırım zaten çünkü yarın terminimiz var sabahtan. Hem bir şeyler atıştırırım dedim. Yiğit'e de kek falan koydum. Yiğit de bu ara bu kekleri falan yiyor arkadaşlar. Seviyor. Ona kek falan da koydum. Buradan bazen deniyor artık. Allah'a şükür. O yüzden o şimdi top zıplıyor <laughs> arada. Yani böyle arkadaşlar. Bugünlük bizden bu kadar olsun o zaman. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere diyelim.